Dallas Franchise Fuarı'ndayız. Tuğba Fırat'la birlikteyim. Çok yoğun bir fuar oluyor. Özellikle dünyanın dört bir yanından franchise odağında, E2 yatırımı odağında yatırımcılarla tanıştık. Jamaika'dan, Mısır'dan, Kazakistan'dan ve Türkiye'den, Avrupa'nın dört bir yanından yatırımcılar geliyor. Ve çok ilginçtir ki göçmenlik süreçleri her geçen gün daha da zorlaşmasına rağmen E2 yatırımcı vizesine yoğun bir ilgi var bu fuarda. Evet Tuğba, sen neler dersin bu konuda?
Ya benim en çok dikkatimi çeken şeyle başlamak istiyorum ben.
Evet.
Neden biz buradayız ve insanlar neden bize ihtiyaç duyuyor? Yani neden bir danışmanla çalışmalılar? Neden kendileri fuara geldiğinde bu işi bitirip halledemiyorlar? Bununla ilgili bir soru işareti var insanların kafasında galiba.
Evet.
Bence bunu anlatabiliriz. Neden ben fuara gelip herkesle tanışabilecekken Semih Bey'le çalışmalıyım?
Aslında şöyle, sadece fuara gelip kendiniz iletişime geçme değil de, yani kendiniz tabii ki iletişime geçebilirsiniz. Bu organik bir şey. Ki geçen gün bana gelen bir e-maili paylaşmak istiyorum. Yatırımcı adayı E2 odağında bir markayla görüşüyor ve markayla ve birçok toplantı aşamasını kat ettikten sonra tam franchise anlaşması imzalama noktasında markanın kararıyla ilerlememe kararı alınıyor ve kişi nedenini tam olarak anlayamadığı halde birçok da yol kat etmesine rağmen o markayla yol alamıyor ve yapmak istediği işi, yapmak istediği franchise'e sahip olamıyor. Aslında franchise danışmanlığı ve bizim üstlendiğimiz rol burada sizin gerçekten bütçenize uygun, kriterlerinize uygun iş modellerini ve istediğiniz markayı size ücretsiz bir danışmanlıkla <laughs> ve yani işin bence en güzel kısmı o. Sizin menfaatlerinizi gözeterek sistemi, iş modelini ve franchisor yani franchise'ın o markanın sistemini iyi idrak ederek, işi sindirerek başlamanızı sağlıyoruz ve o işi size kolaylıkla almanızı sağlıyoruz. Yani bizlerle çalışmalarının en büyük avantajı aslında bence bu ve bu süreci bir legal olarak, prosese hakim olarak ve sürecin neler getireceğini bilerek, adım atarak yönetebiliyor olmak bence göçmenler için çok büyük bir konfor. Tabii ki herkes kendisi iletişime geçebilir markalarla ama bizlerle iletişime geçmelerin en büyük konforu onlara onların haklarını gözeterek onlara seçenekler ve farklı bakış açısı sunarak birazcık da bilinçlendirerek süreçlerini yönetmelerini sağlamak.
Evet. Tabii bir de bizim hakim olduğumuz yüzlerce marka burada değil.
Evet, evet tabii.
Burada sadece bir kısmı var. Dolayısıyla istedikleri iş kolu belli bile olsa bizim ulaşabileceğimiz ve alternatif olarak çeşitlendirebileceğimiz birçok yerde burada fiziksel olarak bazen bulunmayabiliyor.
Evet, aslında o da çokça gelen sorulardan biri.
Biz tabii ki yani yatırımcı adaylarına fuarlara gelin diyoruz. Yani fuarlara gelmeleri bence çok önemli bir konu. Çünkü insanlar birazcık aktif olmalı. Yani arayışta olanlar sadece oturduğum yerden tabir yerindeyse armut piş ağzıma düş mantığıyla hareket etmemeliler. Fuarlara gelsinler. Burada onlara zaten bakış açısı kazandırıyoruz. Hiçbir yatırımcıya gelin size fuarda bir iş aldıralım bakış açımız yok. Bunu buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Buralara gelsinler. Hatta biz davetiye gönderelim. Davetimizle gelsinler. Ve bunu konforlu bir şekilde burada hangi iş modellerinin, hangi markaların nasıl süreç yönettiklerini, onların bütçelerine uyup uymadığını, kriterlerine uyup uymadığını burada birazcık bakış açısı kazanarak idrak etsinler. Ardından dediğin gibi Tuğba, burada olmayan hatta yüzlerce değil binlerce marka var. Biliyorsun Amerika'da 4000'i aşkın marka var. Bunu söylediğimiz zaman yatırımcıların bazıları diyor ki ya bu 4000 markayı biz bir değerlendirelim. Yani şimdi <laughs> bu bana birazcık komik geliyor. 4000 markayı sen sadece yani markaların isimlerini görerek değerlendirme şansın yok. Yani bu şey gibi bir kitap evine gidip sadece kapağa bakarak kitap almak gibi bir şey oluyor. Yani o her zaman tutmaz. O yüzden markanın iş modeli sana uygun mu?
Evet.
Bütçesi sana uygun mu? Marka E2'yi kabul ediyor mu? Eğer E2 yatırımcısıysan, yani işini E2 yatırımcı vizesine konu edeceksen, bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım ve bunu danışman yapıyor ve ücretsiz bir şekilde yapıyor.
Hı.
Seni eğiterek, seni bilinçlendirerek ve menfaatlerini gözeterek yapıyor. Ve bizden hizmet alanlar şunu çok iyi biliyorlar ve bunu da tasdikleyeceklerdir. Özellikle multiple territory alanlar var. Yani birden çok bölge alanlar. Onlarda mesela hatta buradan izleyenler varsa, izleyecek olanlar <laughs> olacaksa yani kesinlikle yorum yapmalarını talep ediyorum. Çünkü birçok territory'yi aynı anda aldıklarında onlara ciddi pazarlıklar yapıp ticari olarak da alırken kazandırıyoruz. Ciddi bir menfaat elde ediyorlar. Yani bu franchise dünyasında seçenek çok, alternatif hiçbir zaman bitmez. Ama bazen ilgi duyduğunuz, almak istediğiniz veya ilerleyebileceğiniz markaların da biliyorsunuz territory'leri yani bölgeleri dolabiliyor.
Hı.
Sizin yaşamak istediğiniz yerde çalışmak istiyorsunuz doğal olarak.
Evet.
O yüzden bazı noktalarda hızlı hareket etmek, bazı noktalarda birazcık daha beklemek menfaatiniz olabiliyor. İşte bu süreçleri yönetirken her zaman bir danışmanın yönlendirmesiyle ilerlemek bence çok da konforlu diye düşünüyorum.
Danış. Evet. Yani aslında hem ücretsiz bir danışmanlıktan bahsetmiş olduk.
Evet.
Hem iki tarafın haklarını koruyan bir işbirlikçi olduğundan bahsettik. Hem tabii ki bizler markaları daha iyi tanıdığımız için kimin hangi markayla anlaşması gerektiğini, o markanın nasıl reaksiyon vereceğini, gerçekten uygun olup olmadığını da önceden değerlendirip üstelik herkesin buralarda ulaşabileceğinden de çok fazla bir seçeneğe, yelpazeye sahip olduğumuzu paylaşmış olduk.
Evet. Hı hı.
Herhalde bu yeterince iyi bir cevap olur. Çünkü genelde şey görülüyor, fuara geleyim bitsin, ben bir konuşayım, ben kendim ayarlarım mantığı oluyor maalesef.
Evet ya, o da birazcık aslında bizim özellikle Türk insanında şöyle bir algı var. Bizde biliyorsun makine fuarları vardır. Makine fuarlarında makine üreticileri fuara makinelerini getirirler ve orada bir kampanya yaparlar. Yani fuardan sonra bir daha taşıma maliyeti ve istifleme maliyeti olmasın diye onu orada satmak ister kampanyalı. Yani şimdi franchise böyle bir şey değil. Aslında buradaki markaların hepsi bir iş modeline sahip. Hepsi başarılı bir iş modeline sahip. Burada birçok parametre var. Biliyorsun bazıları mature dediğimiz, yani olgunlaşmış markalar. Zaten yüzlerce hatta binlerce şubelere, teritorilere ulaşmış markalar var. Bazılarına da emerging brands diyoruz. Yani daha yeni yeni popüler olan ve gerçekten tırmanışlı olan, zirveye çıkan markalar var. Bunları anlamak lazım. Çünkü her iki markanın veya her iki kategorinin de kulvarları farklı olduğu için yatırımcı adayları da farklı oluyor.
Hı hı.
Yani çünkü sistemler farklı, kimisi çok oturmuş bir sistemin bir parçası olmak istiyor. Kimisi büyüyen bir sistemin parçası olmak istiyor. O yüzden burada biz bu muhakemeyi zaten yatırımcının kriterlerini anlattıklarına göre değerlendiriyoruz. Çünkü herkes farklı şeyler istiyor. Herkes en iyisini hedefliyor. Ama bazen de hani yine bir deyimle örnekleyelim. Ayağımızı da yorganımıza göre <laughs> uzatmak gerekiyor. Ya bunu da bu şekilde söylemiş olalım.
Evet. Teşekkür ederiz o zaman. Peki başka bir soruyla devam edelim.
Yani bir Tabii.
Çok sıkça geliyor. Ben köklü marka istiyorum. Bana 3-5 yıllık firmaları, işte yeni açılmış, yeni kurulmuş firmaları söylemeyin lütfen. Doğru bir yaklaşım mı?
Şimdi şöyle, birincisi köklü markalar ve yeni markalar. Yeni markalar demek daha bugün işe başlamış markalar olmuyor. Sadece sistemlerini daha yeni franchise'e evriltmiş markalar oluyor. Öyle markalara örnek verebilirim ki 30 yıllık, 40 yıllık markalar daha yeni franchise sistemine <clears throat> girmişler. Ama bunun dışında kurulduğu gibi franchise olup binlerce şubeye ulaşmış markalar da var. Bunun da örneklerini çokça biliyoruz, verdik. Bu birazcık da kişiden kişiye göre değişir ama şunu unutmamak lazım. Köklü markaların, büyük markaların, işte McDonald's gibi, Burger King gibi, işte restoran zincirlerinden örnek veriyorum. Bu tarz markaların prime territory dediğimiz en iyi iş yapacak lokasyonları zaten çoktan dolmuş durumda. Daha az iş yapacak veya iyi iş yapamayacak, hatta zarar edebileceğiniz ihtimalleri göz önünde bulundurduğunuz lokasyonlarda iş yapmak ve sırf marka algısıyla iş yapmak bence kesinlikle yanlış. Aksine onlara rakip olabilecek, çok daha düşük bütçeyle başlayabileceğiniz ve çok daha yüksek kar marjıyla çalışabileceğiniz markalarla ilerlemek ticari açıdan çok daha mantıklı. Ama marka algısı evet çokça karşımıza geliyor.
Evet.
Bence bakış açısını biraz değiştirmek lazım.
Evet. Burada bölge de herhalde etkiliyor. Yani marka ne kadar iyi olursa olsun doğru bölge, doğru seçim yapılmazsa o markanın da hiçbir getirisi olmuyor.
Evet. Kesinlikle. Yani Şöyle bir şey lazım, örnek vermek lazım. Şimdi McDonald's açacağım diyelim, tamam mı? Birincisi McDonald's'ın yatırım bütçesi çok yüksek. Yani bugün 1,5 milyon dolara açamayabilirsin McDonald's'ı. Çok daha üzerinde olabiliyor. Bu bir. İkincisi şartları çok daha ağır.
Hı hı.
Üçüncüsü sen zaten istediğin şehir merkezlerinde, popülasyonu yüksek yerlerde, demografisi uygun yerlerde açamayacaksın. Zaten var.
Dolu. <chuckles>
Daha geri plana açmaya kalkacaksın. Oralarda da aynı maliyetleri yapacaksın. Aynı baskıyı hissedeceksin. O kurum marka sorumluluğunu alacaksın. Ama aynı karı elde edemeyeceksin. İşte bizim aslında anlatmaya çalıştığımız şey temelde bu.
Aslında işletme kafası böyle bir şey olsa gerek, değil mi?
Evet. Hı hı.
Yani, ışığı görüp neler olabileceğini de sezebilmek, birazcık işletmeyi değerlendirebilmek kıymetli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sonuçta, yeni firmaların da bir sürü avantajları oluyor.
Evet.
İşte, sana sağladığı belki franchise olarak sağladığı olanaklar, destek. Çünkü adam da kendisini bir şekilde promote edip yükselmek istiyor.
Kesinlikle. Ve yenilikçi sistemler kullanıyorlar. Zaten artık AI sistemleri de gelişti. Her markanın CRM'i var biliyorsun.
Evet.
Application'ları var, software'leri var. Yani her markaya eğitimle başlıyorsunuz. Yani o yenilikçi sistemleri birebir uyguluyorlar. Zaten aslında franchise almanızı bence en çok teşvik eden kısım burası.
Hı hı.
Size sadece 1-0, 2-0, 3-0 önde başlatmıyor. Çokça önde başlatıyor. Çünkü birçok sistemi hazır paket olarak sadece size vermiyor. Size sistem öğretiyor. Franchise'ın bence en büyük yanı sistemi sadece hazır vermesi değil, size sistemi nasıl işleyip işletebileceğinizi öğretmesi.
Evet. Peki benim belli bir bütçem var.
Tabii.
Ben bu bütçemin tamamını, işte, diyelim ki $100.000 param var, hazır. Hemen Amerika'ya gelip yerleşmek istiyorum. $100.000'ım var, $100.000'lık bir iş yatırımı yapabilirim diye geldim ben size.
Hı hı.
Bana önerileriniz ne olur? Burada dikkat etmem gereken neler var? Yani $100.000'ımla ben hayatımı burada $100.000'lık bir iş yatırımıyla başlatabilir miyim?
Çok yanlış. Şimdi şöyle, birincisi isterse 200 bin dolarınız olsun ya da 300, yani miktarı değiştirebilirsiniz. Bir kere bu bütçenin tamamı yatırım olmaz, bu bir. İkincisi zaten franchise anlaşmasına bile gidemezsiniz. Bu bilgiyi objektif bir şekilde paylaşırsanız. Bu iki. Bir de şöyle bakmak lazım. Dediğin gibi çokça geliyor. Bütçeme göre iş bakıyorum. Şimdi bütçeye göre iş bakarsanız, özellikle daha dar gelir bütçede hareket etmek isteyenlerde bunu çokça görüyoruz. Bütçeye göre hareket ettiğinizde doğru karar veremiyorsunuz. Param bu kadar, ben bu kadarlık iş yaptım.
Sonuçlarına da katlanacaksın o zaman. Çünkü senin daha iyi nitelikte, daha yüksek nitelikte bir iş yapman gerekiyordu. Sen sadece parana göre hareket ettin. Ona göre bütçen yoksa bizim önerimiz kesinlikle bu süreci birazcık daha ötelemeniz oluyor. Çünkü bazen geç olması güç olmasından daha iyidir. Hiç başlamamak da iyi bir seçenek olabilir. Ama kesinlikle bütçenin tamamı zaten kullanılamaz. Çünkü bizim Türk insanında şöyle de bir algı var. Bütçe tamam, yani yatırım bütçesi tamam da işletme bütçesi nedir?
Evet.
Bir türlü bunu oturtamamışız. İşletme bütçesi zorunlu bir şeydir. Franchise'da göstermeniz gereken zorunlu bir şeydir. Bu bütçeyi harcamıyorsunuz. Bu bütçe kenarda banka hesabınızda kalıyor ama o bütçe işletme bütçesi olarak gözükmek zorunda. Örnek veriyorum. Bizde şimdi E2'ye konu olacak 40 bin dolarlık yatırımlar var.
Evet.
Ama 40 bin dolarlık yatırdınız, işletme bütçesi de en az 20 bin dolar ayırmanızı istiyor marka. Yani bankanızda bir 20 bin dolar da olacak. Tabii işin nevine göre değişir. Bizim bazı yatırımcılarımız var. 300 bin dolar diye başlıyor. 500-600 bin dolar yatırım yapıyor. 500 bin dolar diye başlayıp 1 milyon dolar yatırım yapan var.
Evet.
Ha 1 milyon dolar diye başlayıp 150 bin dolar yatırım yapan da var. Birazcık ilgi değişebiliyor.
Hı hı.
Yani öğrendikçe, anladıkça, sistemleri tanıdıkça aslında hangi iş modelinin ona daha çok uyacağını, daha menfaatli olacağını idrak etmiş oluyor. Amacımız da bu zaten Tuğba.
Evet.
Yani insanlara fayda sağlamak, insanları bilinçlendirmek, eğitmek. Bence her şey burada başlıyor.
Lokal yatırımcıda bunu görmüyoruz. Yani lokal yatırımcının işletme bütçesi ve yatırım bütçesi çok net.
Evet, kesinlikle.
Tabii bir de orada çok büyük bir fark var. Biz E2'de de çok çalıştığımız için belki de bu fark bizim için çok kıymetli bir nokta.
Evet.
Şimdi lokal yaşayan kişiler için zaten işletme bütçesi ve yatırım bütçesi onun rutininin dışında ayırdığı bir para.
Evet.
Fakat E2 yatırımcısı için durum farklı. Ailesiyle, hayatıyla buraya gelmeye çalışıyor. Sen de tecrübe ettin, ben de tecrübe ettim.
Tabii.
İşler kurduk, çalıştık. Her zaman iş kurdum, paramı yatırdım ve param geri dönüyor olmuyor.
Maalesef.
Bizim bir de yatırım bütçesi, işletme bütçesi, bir de yaşam bütçesi ayırmamız gerekiyor. Bu noktayı kaçırdıklarında insanlar burada maalesef acı tecrübeler de dinliyoruz. Ne yapacağım diye çok panikleyen aileler de oluyor.
Evet, evet.
Zaten bizim buradaki esas amacımız bu konuşmaları, bu videoları çekmemizin esas amacı gerçekte de böyle bir realitede böyle bir şey var. Lütfen buna dikkat edin ve burada bu sürpriz, bu kötü sürprizle karşılaşmayın demek. Bunları mutlaka çok iyi araştırmaları lazım. Sadece iş kurmakla burada yaşam hallolmuyor. Hiçbir işletmenin %100 geri dönüşünü ikinci ayda almıyorsunuz. Yani bunu esnaflık azıcık yapmış herkes bilir.
Evet.
Bir yatırımdır. Belki de geri dönüşü 6 ay sonra olabilir, 3 ay sonra olabilir, 1 ay sonra ya da 1 sene sonra olabilir.
Evet.
Bunu iyi hesap etmek ve burada belki de Şanslıyız, çok bilgiye ulaşıyoruz. Bir sürü YouTube videoları, Instagram videoları, bir sürü video var ama hepsini birbiriyle mutlaka belki de teyitlemek, iyi düşünmek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama franchise'da şöyle güzel bir şey var biliyorsun Tuğba. Yani sadece dışarıda duyduğunuz şeylere inanmak zorunda değilsiniz. FDD diye bir kavram var.
Evet.
Bu Federal Law'un, yani federal yasanın size tanımış olduğu bir hak ve beyan edilmesi gereken ve zorunlu olan bir doküman, belge. Bunu her franchisor, franchise markası beyan etmek zorunda yatırımcısına.
Hı hı.
Ve bunları biz hızlı bir şekilde idrak etmesi için yatırımcılarımıza paylaşıyoruz. Ve oradaki mesela Item 19'de hep bunu dile getiriyoruz. Yani yatırımdan beklentilerin ne olması gerektiği bölüm var.
Hı hı.
Ya birçok bölüm var. Yani initial investment dediğimiz başlangıç yatırım ne olacak, devam eden işletme maliyetleri ne olacak gibi gibi bir sürü kısımlar var. Her bilgiyi o belgeyle erişebiliyorlar. Public bilgi, halka açık bir bilgi ve markaya ilgi gösterdiğiniz anda, markayla sizi tanıştırdığımız andan itibaren okey ben bu markayla ilgilenebilirim dediğiniz noktada bu belgeyi size ulaşmasını sağlıyoruz. Orada anlıyorsunuz zaten. Bir öngörü veriyor size. Atıyorum North Carolina'da işte bilmem neresinin şubesi şu kadar ciro yapmış, bu kadar gelir elde etmiş, bu kadar geliri olmuş. İşte Florida'da Orlando bölgesi, Miami bölgesi şunu yapmış. New York'ta bunu yapmışlar, Los Angeles'ta bunu yapmışlar gibi anlayabiliyorsunuz. Şeffaf bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve bunların hepsinden bir ortalama çıkartıp, aa evet, yani siz tabii ki kötümser tabloda hareket edersiniz. Tabii ki sizin vizyonunuz önemli burada. Hareket edecek, bu işe yatırım yapacak kişi sizsiniz. Bu şekilde değerlendirme imkanı tanıyor. Yani franchise'in bence en güzel yanı daha işin başında cebinizden 1 dolar bile harcamadan her şeye erişebiliyorsunuz. Tabii ki bunlar %100 bilgiler değil ama gerçekleşmiş gerçek veriler. Bence bu çok kıymetli diye düşünüyorum. Ve bunu insanımız anlamıyor. Bir YouTube videosuna inanmayı veya anlamayı tercih ediyor. Halbuki araştırarak, kendini eğiterek, geliştirerek doğru sonuca, doğru yola varacaklarını ben düşünüyorum.
Tabii ki yani sonuçta hepimiz insan olarak görmek istediğimizi, bulmak istediğimizi buluyoruz ve görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu böyle tatlı, hoş bir yanılgı oluyor bazen. Ama öyle demişti, gerçek öyle değil demek tabii ki çok farklı. Ben bunu bizzat tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Kendi işletmesiyle uğraşan biri olarak söylüyorum ama kesinlikle dediğin gibi bunu defalarca söyledik, defalarca bahsettik. Franchise'ın size sunduğu bu korunaklı alanı kullanmak, yeni bir dil, yeni bir ülke, yeni bir hayat bileşeninin içinde kesinlikle ve kesinlikle mutlaka elde tutulması gereken bir nokta.
Kesin.